Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, yeni Büyükşehir Yasası kapsamında gerçekleştirdiği belde gezilerinde Akşehir'e bağlı on bir beldeyi ziyaret etti.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, yeni Büyükşehir Yasası kapsamında gerçekleştirdiği belde ziyaretleri kapsamında Akşehir'e bağlı on bir beldeyi ziyaret etti. Başkan Tahir Akyürek'in belde ziyaretlerine Akşehir Belediye Başkanı Abdülkadir Oğul, AK Parti Akşehir İlçe Başkanı Abdullah Bahadır Örs, Konya Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları ve müdürleri de katıldı. Başkan Tahir Akyürek ve beraberindeki heyet sırasıyla Reis, Çakıllar, Engili, Atakent, Gölçayır, Ortaköy, Yazla, Adsız, Doğrugöz, Karahüyük ve Altuntaş beldelerini ziyaret etti.
Bir elinizi öpelim dur. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah razı olsun.
Gittiği her yerde vatandaşlardan büyük ilgi ve sevgi gören Akyürek, vatandaşlarla sohbet ederken karşılaştığı çocuklara da boyun atkısı hediye etti. Tahir Akyürek, yeni yasayla daha yakın bir işbirliği içinde çalışacağına vurgu yaptı.
Büyükşehir Belediye Yasası'nın ve Belediye Yasası'nın uygulanmasının en, en iyi örneklerini zaten Akşehir'de vermeye başladı başkanlarımız, başkanımız Abdülkadir Bey de bunu organize etti. Konuşuyoruz zaman zaman. Şu anda köy ve beldelerdeki e, temizlik işbirliği gibi bazı konular zaten yoluna girdi.
Başkan Akyürek, yeni yasayla birlikte Büyükşehir bünyesinde bir tarım ve hayvancılık daire başkanlığı oluşturacaklarını söyledi.
Bölgesel farklılıklar arz ediyor. Bölgesel farklılıklara göre bölgesel teşvikler vererek tarım ve hayvancılık alanında da sebze ve meyve üretimi konusunda da şimdiye kadar belediyelerin yapmadığı bir görevi de inşallah iki bin on dört Nisan'dan sonra, Mart'tan sonra Allah nasip ederse üstlenmek istiyoruz.
Tahir Akyürek, yeni yasayla Akşehir Belediyesi'nin de Büyükşehir Meclisi'nde Konya'nın yönetiminde paydaş hale geldiğini söyledi.
Aynı zamanda ilçe belediyemiz Büyükşehir Meclisi'nde de Konya'mızın yönetiminde paydaş hale geliyor. Yönetimde yer alıyor. Konya'yı inşallah Akşehir Metropol İlçe Belediyesi ile birlikte yönetmiş olacağız.
Afyonkarahisar Zeyland Kavşağı'nda akşam